Telefondan çeksene.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Gene yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ödül yağmuru, altın gol, çifte şans. Bakalım ne olacak? Hadi Ali. Oynama Yunus. Çık, oynama. Akıllı ol abi. Yine eskiye dönüyorsun. Evet, ilk kartımız İlknur Alemdar. Evet, İlknur Hanım'ın şansına olacak arkadaşlar. Kendisi Instagram'dan bizi takip ediyormuş. Benim adıma da kazır mısın dedi. Kanalımızın linkini attım ama umarım abone olup izler. İzlemese de canı sağ olsun diyelim. Biz verdiğimiz sözü tutmuş olalım. Evet, altın golle başlıyoruz. Evet, şu an gol yiyoruz. 5, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 3, 5, 2, 4.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi.
51 hangisi kardeşim?
Şurası abi, seçebilirsin.
Buyur.
Evet, ilk kartımız boş çıktı. İlknur Hanım'ın şansı neydi? İkinci kartımızda Bülent. Bülent Karabalta. Evet, Bülent arkadaşımızın şansına olsun. Ona da 1-2 güne kadar kazırım demiştim. Şimdi aklıma geldi. Hemen Bülent'in şansına olsun bu. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlarda isim yazmayı unutmayın. Her videoda söylüyorum 2-3 gündür. Bu kanalımızda 10.000 abone olduğumuzda canlı yayın yapacağız. 2-3 saat sizlerin şansını deneyeceğiz ve çıkan ikramiyeleri sizlere direkt göndereceğiz. EFT yapacağız. O yüzden abone olmayı ihmal etmeyin. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da kimin şansına oluyor? Giresun'u Tolga'nın şansına olsun bu da bakalım. Goller bu arada hep boş çıktı Ali. Buyurun. Evet, 2-4 yok. 4-7. 3-8. Hiç gol atamadık lan. Olmadı mı? Evet, geçiyoruz diğer gole. Bu da Murat Güney. Evet, Murat Güney'in şansına arkadaşlar. 2-7 yok. 3-4 yok. 5-8 yok. 2-5 yok. Ha gayret. Evet, hep goller boş. Evet, bu da Hüseyin. Hüseyin'in şansına olsun. Hüseyin Karaboğa mıydı? Soy ismi tam aklımda değil ama. Altın Boğa'ydı galiba. Evet, 4-8 3-6 yok. 3-4 yok. Evet, 5-7 2-6 7 8 yok. 2 5 yok. Vallahi bu video hep zarar oldu. Hiçbirinizde şans olmadı. Evet, geçiyoruz diğerine arkadaşlar. Bu da benim şansım olsun. Bak benim şansım varmış yine bugün. Ben de diyorum aşk hayatı yok, sosyal hayat yok. Kumar hayatı yok ama kumarda kazandık. Burada 7 8. Aa, bir tane daha bulduk lan Ali. 200 200 400'ü garantiledik Ali.
600 dolar ya.
Olmaz olmaz. Aa 1200'müş bak.
Oo, 1000. Ha, 1200.
Ya evet, benim şansım varmış yine. Evet, bunda bir 1200 aldık arkadaşlar. En azından gollerin hepsini kurtardı şu an kazıdığımız. Evet, geçiyoruz çifte şansa. Bu çifte şansla Nurşen Yörük. Evet, Nurşen ablanın şansı olsun. 40 09 26 43 19 22 28 yok. Video bitsin de Türk kahvesi içelim.
Başkan yapsın gelsin.
Başkan yapa dur gel be. 44 04 yok. 37 yok.
Seni test ediyoruz kızım. Evlenme gelmiş mi?
49 yok. 08 yok. Evet, 46'yı bulamadık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isim yazmayı da unutmayın. 33 yok. 35 yok. 48 yok. 27 yok.
Hadi bir
36 15 yok. 21 yok.
Hadi bir yonca.
31 yok.
Gelmez.
Evet, sağlık olsun. Bu kartımız boş oldu. Evet, geçiyoruz diğerine. Evet, bu da Fatih Menteşe'nin şansına olsun gene. Fatih, bu da senin adın olsun. Diğer videoda da kazdım senin şansına. Gel şurada yarın mı yayınlarım, ne zaman yayınlarız bilmiyorum. 02 yok. Devam edelim. 22 yok. 36'yı bulamadık. 30 yok. 20 yok. 05 yok. 9 yok. 35'i göremedik. 46 yok. Çifte şanslar hep boş geçti be. 03 yok. 49 yok. 44 de yok Ali. Evet, 26 07 33 maalesef arkadaşlar. Hadi bir tane lan. 10 yok.
Olmadı. Evet, sağlık olsun diyoruz. Geçiyoruz diğerine. Evet, bu da Hacer'in şansına olsun. Amasya'dan Hacer. Hacer'i asistan ve sekreterim yaptım kendime. Yorumları not alıyor, bana gönderiyor. Arada bir fire veriyor ama yapacak bir şey yok. Bedava işçi bu kadar çalıştırılır. Evet, 30-10 yok. 35 yok. Bir yonca gördük. İki yonca gördük. Ulan vere vere 200 verdi. Devam et bakalım. 06 yok. 21 yok. 33 yok. Keşke devam etseydi be. 47 de yok. 12 var mı Ali? Maalesef. 15 yok.
Başkanım benimki orta olsun ha.
24 yok. Evet, 8 ve 32'yi bulamadık. 27 yok. Bir rakam daha verir herhalde dedim ama senin de kornan bastın inşallah. 41 yok. 09 yok. 43 yok.
Yok.
Evet, geçiyoruz mega altın. Evet, mega altın arkadaşlar. Bu da Ahmet Kuzucu'nun şansına olsun. 21, 36, 01, 15, 22, 17 ve 25 devam ediyoruz.
16 yok.
38 de yok. 20 yok. 10 yok. 09 yok. 32 yok. 30 var mı? Maalesef. 11 yok. Evet, 12, 37 yok. 29 yok. 33 yok. 26, 02 bulamadık. 06 yok. Amorti bulaydık iyiydi lan. 18 yok. 7 yok. 29 yok. Evet, bu kartımız böyle oldu. Geçiyoruz yerine. Bu kartımızda Özkan Cengiz'in adına arkadaşlar.
Bunda vardır bir şey ha.
27, 25, 12, 32, 31, 02, 37.
Heh bak. İnşallah şeydir ha. Tamam baba.
Hadi inşallah bakalım Ali. 37, 08 yok. 5 mi? 23 var mı? Yavaş yavaş yap, kaçırmayalım Ali. 9 yok. Zaten kaçacak bir şey de bulamıyoruz çoğu zaman da. 28 yok. 07 yok. Belki bir 300 daha falan verse dedim ama.
35 de bulamadık.
Sakı bak.
06 yok. 21. 03 yok. 10 var mı? 24 de yok. Hadi lan bir 300 300 daha versin, bir kart daha kurtar dedim ama olmadı mı? 200 mü bu? Evet, geçiyoruz hemen diğerine. Bu kartımızda Tuncel Helvacı adına olsun. Evet, Tuncel abinin şansı var mı bakalım. 18, 33, 35, 34 numaralara bak lan. 33, 34, 35. Hadi bakalım.
Bunda da vardır bir şey ha. Zaten 35'ten yokmuş.
Öyle mi?
34'ten 35'ten yok hayır yok ha.
Hadi bakalım.
Ha nasıl bir numara la. O da bir numara.
01 yok. 24. Bak bir 37 yok yukarıda. 27 yok. 04 yok. 01 yok. 12. 10 yok. 39, 37 yok. O kaç?
9-5.
Evet. Tertemiz. Evet, geçiyoruz diğerine arkadaşlar.
Şundan bir şey çıksın hadi.
Evet, bu kartımızda Sevcan'ın şansını olsun.
Parades. Şuradan kazın. Ha bak para destesinden kazın da çıktı.
Evet, Tekirdağ Sevcan. Tekirdağ değil mi? Sevcan, yanlış hatırlamıyorum.
İnşallah.
Evet. Ne yapıyoruz? Bir 400'ü bulduk. İnşallah aşağıda da vardır.
2500'ü bu tamamlasın ya.
Tamamlamaz 2100. Eğer öyle bir şey olursa ya 1000'i ya 1200'ü tamamlar. Ya da 400'de kalır bu kart. 01 yok. 31 yok. 36 yok. Hiç tamamlayacak gibi durmadı Ali. 12 yok. 30 yok.
Hep bir numara bak ha.
Evet. 07 yok. 16 03 yok. 17 yok. Buyurun.
Ha gördün bak.
600'e tamamladım.
Dur bakalım daha gelir.
İnşallah 1000'e gider.
33 yok. Kaç o? 19 yok. 04 yok. 37 yok. 21. 15 yok. 24 yok.
24 2 lira mı çıktı?
Evet, 600'e tamamladı bu kart. Bu da Sevcan'ın şansı neydi? Evet, geçiyoruz hemen diğerine. Bu da Cengiz abinin şansına olsun.
Kedi çıktı, kedi kedi.
43, 42, 02, 35, 01 ve 22. 39 yok. 36 yok. 30 yok. 20 yok. 09, 41, 38 yok. 26 yok. Bol şans abla.
Şuna bakabileceğim ya. Gözler biraz seçmiyor.
Abi 50 lira var. Bir tane daha alabilirsin 13 numarada.
150 ver abi. Şey 100 lira ve 100.
Sen para vermemiştin. Ya vereceğim, dur abi.
100 ve 100. 150 lira.
Müşteriye laf anlatıyorum. Yok. Görüyorum ben orayı.
Tamam sen şey yap abi.
Bekle ayrı. Al abla. Evet, nerede kalmıştık? 40 yok. 45 yok. 19 yok. 32 yok. 46 yok. 28 yok. 23 yok. 24 yok. 27, 14, 11 yok.
3 lira mı bu?
Evet, geçiyoruz. Bu kartımızda Nursel Durmaz'ın şansını olsun.
Kartı çaldım oğlum.
Hırsızın şakası olmaz. Unutmayın. Dün de söylemiştim.
Bakabileceğim mi?
Bakmadın mı Yunus? Bak abim bunu.
Seç. Gözler
Evet, 42, 31, 15, 02, 01 ve 18. 37 yok.
Ha.
Evet, Nursel Hanım'ın şansı neydi?
Kupa çıktı.
Bir 200 bulduk bakalım. 04 yok. 14 yok.
Yok abi boş.
Boş mu? Al Yunus. 20 yok. 39 yok. Bitti mi? Ah yapma.
Maşallah ne güzel kazıyor.
Evet. Kaç o? 23 mi Ali? 22 yok. Kupada kaldık herhalde. Bir 300 vereydi iyiydi ama.
Ha.
400 oldu. Hadi bir 200 daha versin, 600 olsun.
Yunus suları hazırla.
Şunları yırt atsana abi. Şunu da yırt at.
Benim şansıma da bir tane kazıyor.
400'e kaldı bu.
Bu 400'de kaldı. Sanki bir tane daha kart vardı ya. Ne yaptık biz?
Bir tane benim şansıma kazandım.
Ali 30-31 boş mu çıktı oğlum? Ödül bakar mısın bir? Diğerine de bak abicim. Al orayı komple eline abi. Heh.
38.
Bir bakayım serilerine abi. 28, 29, 30, 30 nerede? Bu mu 30?
32 33'ü vereyim mi?
Hayır. Dur abi hepsi.
Buraya mı diziyorsun mesela?
Hayır abi öyle dizmeyelim.
Ya çıktı buna bu mu mesela?
Al şunu kazı bakayım.
Bunu görüyorsun.
Hadi bunu da kazı. Öyle koy götür. Evet, bu kartta Sebiha Hanım'a kazanmış mıydık? Hatırlamıyorum ama bu da Sebiha Hanım'ın şansına olsun.
Kedi çıktı kedi.
Evet abi.
25, 26, 34, 45, 06 ve 13. 33 yok. Bu da son kartımız olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram adresimiz dengesizadam3535. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. 24 yok. 30 yok. 35 yok. 17 yok. 07 yok. 09 yok. 43 yok. Ha gayret, 44'ü bulamadık. 18'i bulamadık. 19 yok. 14 yok. 10 yok. 23. 20 de yok. Hali. Olmadı mı lan? Bu son kart dedik ama dur bir tane daha kazıyalım hadi. Şunu tut bakalım.
Versene.
Çek. Şunu kazı. Evet, bu kartımızda bizi izleyen herkesin şansını olsun. Bu da çıksın çıkmasın son kart arkadaşlar bu videoda. 23, 37, 40, 29, 28 ve 21. 42 yok. 13 yok. 43 yok. 36 yok. 11 yok. 02 yok. 10 yok. 45 yok. 12 yok. 05 yok. 20 de yok. Ha gayret. 30 yok. 26 yok. 01 yok. 22 yok. O da yok. O da varmış lan, bir kupa 200 lira verdi vere vere. 44 yok. 39 yok. 09 yok. 34 yok. Evet, bu videomuzda böyle olsun dedik. Hoş ve dostça kalın.